Dervişan zikreder. Hepsi zikrediyor. Taklidi zikir, hakiki zikir. Taklit, işte usulen al var, la ilahe illallah, la ilahe, hep yani akıl fikir başka da çekler, senetler, ondan sonra şunlar, bunlar, bunlar. Devam ediyor. Bu zikir pek makbul olmuyor yani, iyi düşünecek olacak. Rabbim istemiyor. Kulundan bunu beklemiyor yani. Kulum beni zikredin, beni düşün. Benim ismimi anıyorsun, beni düşünmüyorsun. Kendi benim sevmediklerimle meşgul oluyorsun gibi bir hitaba, bir kelama nail olacaksın. Bunda, onun da olamıyorsun. Öyle gidiyor işte. <laughs> Bu da iyi değil. Ama ehli zikir, rabıta, murakaba, tefekkür gibi şeylere çok rağbet eder. Bunları düşünmek lazım. Düşünemiyoruz, buradan da vazgeçemiyoruz. Kalbimizi açmışık, dünyaya buyurun diyoruz. Girin. Evet. Dünya sevgisi, evlat sevgisi, para sevgisi, hepsi bunun içine giriyor işte. Buradan kurtulmak için de daim Allah Allah, her nefeste Allah'a adın demidam, Allah adıyla olur her iş tamam.